Evet. Çok iyi be. Kaçıncı videodayız? 31. videodayız arkadaşlar. Kaç video sürecek? Tahmin ediyorum 50 video olacak ama kestiremiyorum ne kadar süreceğini ama yüklendikçe, tamamlandığında veya bu oynatma listesi komple tamamlandıktan sonra çok şanslısın. Oynatma listesini komple görebileceksin. Kaç video sürdüğünde direkt öğrenmiş olacaksın. Ama ben şu an için 50 video olarak öngörüyorum. Kaç video sürerse sürsün içimiz çok rahat. Nasıl zamanın ilerlediğini bilmiyorum, değil mi? Öyle olduğunu düşünüyorsun. Hocam nasıl başladık? Çok iyi başladık. 30 videoyu nasıl bitirdik? Vallahi bilmiyorum. Sanki hiçbir şey bilmiyormuşum gibi. Öyle bir şey kesinlikle yok. Neler yaptık seninle, neler. Devlet Memurlar Kanunu'nu bitirdik. Mal bildirimini bitirdik. Arkasından arkadaşlar belediye, Büyükşehir Belediyesi, köy, il özel idaresini bitirdik. Sonra hizmetsel kuruluşlar yaptık. Hizmetsel kuruluşlarda çok güzel şeyler konuştuk. Orası bitti. Sonra döndük merkezi yönetime. Merkezi yönetimin başkent teşkilatına döndük. Cumhurbaşkanı, bakanlıklar bitti. Sonra nereye geldik? Şöyle ekrana geleyim. Sonra nereye geldik? Sonra bak şimdi şurayı bitirdik. Burayı bitirdik. Sonra nereye geldik? Cumhurbaşkanı, bakanlıklar bitti. Sonra yardımcı kuruluşlardan bahsettik. Bura bitti. Şimdi geldik arkadaşlar idari teşkilat yapısında Taşra teşkilatına. Lütfen senden en başta istediğim şeyi unutma. Ricamı lütfen kırma. Havada bırakma isteğimi. Bu Taşra teşkilatını en az 5 defa 6 defa sen çiz. Neyin nerede olduğunu çok iyi bilmen gerekiyor. Şimdi geldik, iyi ilerlemişiz. Çok iyi ilerlemişiz. Bir kahveyi hak ettik mi? Hak ettik. Bir çayı bile hak ettik. Hatta bu videolardan sonra bir yemeği bile hak ettik. Videoların sonunda da ayrı bir sürprizim olacak diye düşünüyorum. Instagram Hukuk Öğretir sayfasını mutlaka takip et. Eğer kurum sınavı olarak adli hakimlik, idari hakimlik, kaymakamlık istiyorsan, o kurum sınavlarını istiyorsan mutlaka Hukuk Öğretir Instagram sayfasını takip et. Neyi söyleyecektim? PAEM 7'ye misyon koruma sınavlarına hazırlanıyorsan polis mevzuatı diye bir Instagram sayfamız var. Orayı takip et diyorum. Haydi bakalım başlayalım. İdari teşkilat yapısı, Taşra Teşkilatı. Taşra Teşkilatı'na devam ediyoruz ve inşallah kaç video sürer bilmiyorum ama bunu bitireceğiz. Seninle yaklaşık 20 sayfaya kadar bir yolculuğumuz olacak. 18-20 sayfa diye hatırlıyorum. Şu an sayfa sayısı aklımda değil. Şimdi arkadaşlar merkezi yönetim dediğimde yani nereyi kastediyorum? Bak merkezi yönetimle kimle? Yerinden yönetim. Yani bir şunları bir karşılaştıralım bakalım. Merkezi yönetim tek bir devlet teşkilatını temsil ediyor. Devlet tüzel kişiliği var. Tek bir teşkilat. Bunun içerisinde bakanlıklar var, bakanlar var.
Bunun içerisinde il idare kurulu var, ilçe idare kurulu var. Bunun içerisinde hep ne var arkadaşlar burada? Tek bir tüzel kişilik. Hocam buradan neyi anlamamız gerekiyor? Bakanlıkların tüzel kişiliği yok. İl idaresinin, ilçe teşkilatlarının tüzel kişiliği, ayrı bir tüzel kişiliği, ayrı bir özerk yapısı yok. Hepsi nerede yer alır arkadaşlar? Bak bak bak, sildim buraları. Hepsi nerede yer alır? Rengi değiştiriyorum. Aha da kırmızı yaptım. Merkezi teşkilat içerisinde yer alır. Buna ne diyeceğiz? Devlet diyeceğiz. Devlet tüzel kişiliği diyeceğiz. İçerisindeki yapıların ayrı bir tüzel kişiliği yoktur diyoruz. Ama şöyle. Ama nereye geliyoruz arkadaşlar? Sen kendi içerisinde bir hiyerarşik yapı. Bundan sonraki başlık, bu kaçıncı bölüm? Bir saniye, 11. 11. bölüm. 12. bölümde kamu tüzel kişilikleri, 13. bölümde idari vesayet hiyerarşi, onlardan bahsedeceğim. Orada daha detaylı olarak göreceğiz. Ama bunlar kendi içerisinde ne var? Kendi içerisinde ne var? Bir hiyerarşik denetim söz konusu diyoruz. Yerinden yönetimlerde ise her birinin ayrı ayrı kamu tüzel kişiliği vardır. Her birinin ayrı ayrı bir kamu tüzel kişiliği vardır. Hocam başka? Her biri ayrı bir özelliğe sahiptir. Hocam başka? Hocam karar ve yönetim organlarını kendileri belirler. Her kuruluşun kendine ait bir mal varlığı, bütçesi vardır. Hocam bitmiyor. Merkezi idarenin idari vesayet denetimine tabidir. Yani merkezi yönetim yerinden yönetime geldiğinde hiyerarşi, yani benim altımda yer alıyorsun, benim hiyerarşim altında yer alıyorsun diyemez. Sen idari vesayete tabisin diyebiliyor. Ufak ufak girizgah yapıyorum. 12. 13. bölümlerde daha iyi bunları oturtturacağız. Tamam. Demek ki kendi içerisinde, örnek veriyorum, belediye başkanının personeli hakkındaki yetkisi, personeli üzerindeki yetkisine ben ne diyorum? Bir hiyerarşi diyorum. Ama belediyenin üzerine merkezi yönetimden bir denetim yetkisi gelirse buna ne diyoruz? İdari vesayet diyoruz. Kamu tüzel kişisi kendi içinde, yani müdürü, amiri, personeli kendi içerisinde hiyerarşi, dışarıdan bir kamu tüzel kişisinden tepki gelirse, denetim gelirse, emir talimat emir talimat ifadesi hatalı. Açacağım bunları. Bir yerden bir şey gelirse, denetim gelirse arkadaşlar buna idari vesayet diyeceğiz. Peki devam ediyorum. İdareye ilişkin anayasal ilkeler. Anayasal ilke dediğimiz arkadaşlar idarenin bütünlüğü, kamu idaresi, merkezi yönetim, yerinden yönetim, idarenin yargısal ve mali sorumluluğu, yetki genişliği, idari vesayet, kanunsuz emir. Kanunsuz emirden çok bahsettik. Yetki genişliği ve idari vesayete ilerleyen videolarda bahsedeceğiz. Merkezi yönetim, yerinde yönetim bahsediyoruz zaten. Kanuni emirden bahsettik. İdarenin bütünlüğünden de hiyerarşi ve idari vesayeti anlatırken bahsedeceğim.
Adım adım, yani işlemedik hiçbir şey kalmayacak. Devam ediyorum. Hocam anayasada yer alan idari kuruluşlar nelerdir? İl Özel İdaresi var, İl Genel İdaresi var, belediye, köy, üniversite, YÖK, RTÜK, TRT, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, Atatürk, Dil, Kültür ve Tarih Yüksek Kurumu. Peki hocam buralar tamam. Anayasadan kamu tüzel kişiliğini almış olan, mesela size şöyle bir soru gelebilir mi? Muhtemel ki gelebilir. Anayasadan kamu tüzel kişiliğini almış olan kuruluşlar aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıda verilenlerden hangisidir diye bir soru gelebilir. İl Özel İdaresi tüzel kişiliğini anayasadan alır. Belediye, köy, meslek kuruluşları, üniversite, TRT ve Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu tüzel kişiliğini çok üstün yerlerdir bunlar. Üstün tüzel kişiliklerdir bunlar. Kamu tüzel kişiliğini birebir anayasa vermiştir. Kamu tüzel kişiliğini birebir anayasa vermiştir. Kimdir bunlar? Unutma, İl Özel İdaresi, belediye, köy, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları. Bununla ilgili bir önceki videoda neden bahsettik? Bir önceki veya iki önceki videoda Sayıştay'ın denetiminde değildi. Üniversiteler, ey üniversite tüzel kişiliğini nereden alıyorsun? Efendim anayasadan alıyorum. TRT, Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu tüzel kişiliğini nereden alıyor? Anayasadan alıyor. Peki anayasada yer alıp da kamu tüzel kişiliğini kendi kanunlarından alan hangisidir diye bir soru gelebilir mi? Zaten geliyor. Tekrar tekrar defalarca geldi. 1. YÖK diyeceksin. 2. RTÜK diyeceksin. 3. Kamu Denetçiliği Kurumu diyeceksin. Size gelecek olan fix sorunun 1. Diyecek ki aşağıdaki hangisi kamu tüzel kişiliğini anayasada ismen yer almasına rağmen kendi kanunlarından alır? Aha da cevap burada. Peki soru 2. Aşağıdakilerden hangisi kamu tüzel kişiliğini anayasadan alan kurumlardan biridir? Peki soru 3. Yukarıya 1, 2, 3 diye şunları karışık şekilde verir. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri? Şöyle bir soru sorabilir. Anayasada yer alıp kamu tüzel kişiliğini de anayasadan almıştır. Anayasada yer alıp kamu tüzel kişiliğini anayasadan almamıştır diye değiştirip değiştirip soru yapabilirler. Çok kıymetlidir bunlar. Eğer ders notu kitabı yoksa ekran görüntüsü al, telefonundan bak, ama ders notu kitabından önündedir muhtemelen. Onunla birebir ilerliyoruz. Ders notu kitabınla birebir ilerliyoruz. Lütfen ders notu kitabınla tüm eğitim paketini bitir. Tekrara döndüğünde ders notu kitabından tekrarını yapacaksın. Problem yaşadığın kodlamalarda, mesela Murat Hoca şurayı kodlamıştı diyorsun. O kodlamayı hatırlamıyorsan o ilgili videoya dönüp hemen tekrarını çok rahatlıkla yapabilirsin. Peki önemli bilgi kutuları arkadaşlar. İl idare organları dediğimizde şimdi Taşra Teşkilatı'nın birimleri il ve ilçedir. Hocam il idare organı dediğimde aklına hop vali gelecek, il idare kurulu gelecek, il idare şube başkanları gelecek. Hocam ilçe idare dediğimde kaymakam, ilçe idare kurulu, ilçe idare şube başkanları. İlçe idaresinin başı kimdir? Kaymakamdır. İl idaresinin başı kimdir? Validir. Tamam. İl idaresi dediğimde aklıma 3 yer geliyor. Vali, İl İdare Kurulu, İl İdare Şube Başkanları. Hocam ilçe dediğimde kaymakam, İlçe İdare Kurulu, İlçe İdare Şube Başkanları hemen aklına gelecek diyorum. Şimdi potansiyel bir soru daha buradan gelecek. Çok özel tablolardır arkadaşlar. Bir sınavda bazen 2-3 soru bile buralardan gelebiliyor. En son yapılan sınavlarda da buralardan çok fazla sorular geldi, geldi, geldi. Tamam. Bir daha gelirse sadece bu ekranın fotoğrafını paylaşacağım. Şöyle bu ekranın fotoğrafını paylaşacağım. Bak geldi diyeceğim. Tamam. Ve bu videolar YouTube'da yer alacak. Ders notlarıyla takip ettiğinde oradan gelecek soruları çok rahatlıkla yapabiliyor düzeye geleceksin. Soru şeklini Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabından çözdüğünde herhangi bir eksiğin kalmaz diyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, küçük bir ara vermek zorunda kaldım. Burada bir bilgi hatası vardı. Onu düzelttik. Yeniden geldik. Karşınızdayım. Devam ediyorum. Vali ile kaymakamı karşılaştırıyorduk. Vali il genel idaresinin başıyken il kaymakam ilçe genel idaresinin başıdır. Vali Cumhurbaşkanına karşı sorumluyken kaymakam valiye karşı sorumludur. Vali istisnai memurluktur ama kaymakam güvenceli memurluktur. Vali Cumhurbaşkanının kararıyla atanırken sen kaymakam hanım olduğunda, kaymakam bey olduğunda Cumhurbaşkanının onayıyla atanacaksın diyorum. Cumhurbaşkanının onayıyla atanacaksın diyorum. Vali askeri birliklerden doğrudan yardım alabilirken kaymakam askeri birliklerden doğrudan yardım alamaz. Genel emiri kim çıkartıyor? Vali. Kaymakam genel emir çıkartamaz. Yetki genişliğini kim kullanıyor? Vali. Yetki genişliğini kaymakam kullanamaz. Bunlardan ayrıntılı olarak bahsedeceğim. Devam ediyorum. Vali İl İdaresi Kanunu'na göre ilde Cumhurbaşkanı temsilcisi idari yürütme vasıtasıdır. Kaymakam ise İl İdaresi Kanunu'na göre ilçede Cumhurbaşkanı'nın idari yürütme vasıtasıdır diyorum. Şimdi geldik ney neyle kurulur? İl ilçe kuracaksan bunları kurması, kaldırılması, merkezinin belirtilmesi, adlarının değiştirilmesi, bir ilçenin başka bir ile bağlanması kanun ile olur. Kanun ile olur. Büyükşehir Belediyesi'nin kurulması nasıl oluyordu? Büyükşehir Belediyesi'nin kurulması söyle. Yaz aşağıya, bekliyorum. Peki bir köyün veya kasabanın, yazdın mı? Durdur lütfen, yazar mısın aşağı? Büyükşehir Belediyesi nasıl kurulur? Belediyeler nasıl kurulur?
Yazdım. Tamam, süper, harikasın. Devam ediyorum. Bir köyün veya kasabanın başka bir ilçe veya ile bağlanması, il ve ilçe sınırlarının değiştirilmesi Cumhurbaşkanının onayıyla, aynı senin atanman gibi inşallah. Köylerin birleştirilmesi, ayrılması, adlarının değiştirilmesi İçişleri Bakanlığı'nın kararıyla olur diyoruz. Ama yeni köyün kurulması, köylerinin yerinin değiştirilmesi Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, ilgili İl İdaresi Kurulu, İl Genel Meclisi'nin görüşü alınmak suretiyle İçişleri Bakanlığı kararıyla olur diyorum. Bu karşılaştırma potansiyel sorudur. Ney nasıl kurulur potansiyel sorudur diyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Mülki idari bölümlerinin kuruluşu. Bakalım biraz. Türkiye Merkezi İdari Kuruluşu bakımından coğrafya durumuna göre, iktisadi şartlara ve kamu hizmetlerinin gereklerine göre iller illere, iller de ilçelere bölünmüştür. İl, ilçe ve bucakların kurulması, kaldırılması, adlarının değiştirilmesi, bağımlılıklarının veya merkezle sınırlarının belirtilmesi, değiştirilmesi şu şekilde yapılmaktadır. Bakalım. İl ilçenin kurulması biraz önceki tablo arkadaşlar. Kaldırılması, değiştirilmesi. Size verdiğim bu tablolar arkadaşlar birçok mevzuatın karşılaştırmalı bilgi kutularından elde ettiğimiz bilgilerdir. Tamam mı? Bunlar arkadaşlar inanılmaz size sınavda soru yaptırdığında çok özet noktalar olduğunu göreceksiniz. İşte bunlara şimdi biraz ne yapıyoruz burada? Açıyoruz. İl ilçenin kurulması, kaldırılması, adlarının değiştirilmesi, bir ilçenin başka bir ile bağlanması kanunla, köylerin adlarının değiştirilmesi, köylerin birleştirilmesi, ayrılması, bir köy, mahalle veya semtin o köye ayrılıp başka bir köye birleştirilmesi İçişleri Bakanlığı'nın kararıyla olur diyoruz. İllere, ilçelere merkez yapılan şehir, kasaba veya köyün adı verilir. Coğrafi veya tarihi bir şanı varsa o da isim olarak verilebilir diyorum. Şimdi geldik İl Genel İdaresi'ne. İl Genel İdaresi yetki genişliği esasına göre yönetilir. Yetki genişliği esasına dayanır. Yani vali bu yetki genişliği yetkisini kullanarak merkeze danışmadan karar alma yetkisine sahip olduğunu görüyoruz. İl Genel İdaresi il ve ilçe bölümlerine uygun olarak düzenlenir. Belli kamu hizmetlerinin görülmesi amacıyla birden çok ili içine alan çerçevede bu hizmetler için yetki genişliğine sahip kuruluşlar meydana getirilebilir. İl Genel İdaresi'nin başı kimdi? Valiydi. Vali bakanlıkların kuruluş ve mevzuatlarına göre illerde lüzumu kadar teşkilat bulunur. Bu teşkilatın her birinin başında İl İdare Şube Başkanı bulunur. İl İdare Şube Başkanları, İl İdare Şube Başkanları, ahan da buraya gelir. İl İdare Şube Başkanları burada yer alır.
Ne yapar? Bunlar aynı zamanda arkadaşlar İl İdare Kurulu'nu oluşturacaktır diyoruz. İl İdare Şube Başkanları diye hep böyle vurgu yaptığımız yerler burası işte. Peki devam ediyorum. İllerde valilerin tayin ve tespit ettiği ilçelerde yardımcılığını ve valinin bulunmadığı zamanlarda vekilliğini yapmak üzere vali muavini yani vali yardımcısı bulunur. Vali yardımcısı valinin yazı işleri düzenlenmesinden birçok hukuki işleri var, mali işleri var vesaire gibi sorumlulukları var. Valinin hukuki durumu ve görev ve yetkileri. Vali ilde Cumhurbaşkanı İl İdaresi Kanunu'na göre Cumhurbaşkanlığı temsil ediyor, idare yürütme vasıtasıdır. Ama kaymakam için ne dedik arkadaşlar? Kaymakam ilçede İl İdaresi Kanunu'na göre Cumhurbaşkanı idare yürütme vasıtası iken vali hem idare yürütme vasıtası hem de Cumhurbaşkanlığının temsilcisidir diyorum. Peki vali İl Genel İdaresi'nin Cumhurbaşkanı'na karşı sorumludur. Cumhurbaşkanı, yardımcı ve bakanlar görevlerine ait işlerde valiye resen yani Cumhurbaşkanı emir veriyor, yetmiyor. Cumhurbaşkanı yardımcısı bakanlar da valiye resen emir verebilirler. Vali kanun ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve diğer mevzuatlarından verdiği yetkilere göre talimat ve emirleri yürütmekle görevlidir. Valiler kanun ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesi diğer mevzuatların yetkiyi kullanmak ve bunların yüklediği ödevleri yerine getirmek için ne çıkartabiliyor valiler? Genel emir çıkartabiliyor. Peki kaymakamlar genel emir çıkartabiliyor muydu? Aman ha aman dikkat et, kaymakamlar genel emir çıkartamaz diyoruz. Peki vali 4. maddenin son fıkrasında belirtilen adli askeri teşkilatlar dışında bütün devlet, daire, müessese hepsi, belediye, köy idaresi bunların arkadaşlar ne yapabilir? Denetleyebilir, teftiş edebilir. Hocam 4. madde ne? 4. Gel bakalım 4. madde ne? Hakimler Kanunu, İcra İflas Kanunu, Cumhuriyet Savcısı hakim sıfatında bulunanlara ve bu kanunlarda yazılı adalet memurları, askeri birlikler, askeri fabrika, müessese gibi yerlerin hiyerarşiye tabi değildir. Yani valinin hiyerarşiliğinde değildir. Adalet yok, askeri birlikler yok, hakim savcılar yok diyoruz. Tamam. Diğerlerinin tamamını ne yapabiliyor? Denetleyebiliyor. Amiri vasfıyla emir talimat verebiliyor. Vali ilde teşkilatı ve görevli memuru bulunmayan ilçelerin yürütülmesi ve bu işlerin görülmesine yakın ilgisi bulunan herhangi bir idare şube ve daire başkanlıklarından isteyebilir. Bu surette verilen işlemlerin yapılması mecburidir. Yani vali sana bir emir talimat verdiyse sen bu emir talimatları yerine getirmek zorundasın. Vali Devletin gelirlerini, tahakkuk ve tahsilini, ödeme işlemlerini muntazam bir şekilde yapılması, gelir kaynaklarının gelişmesini sağlamak için tedbirler alır ve bunları uygular. Lüzumda bu maksatla ilgili bakanlıklara ve genel müdürlüklere tekliflerde bulunur. Yine arkadaşlar vali, devlet, il, il, belediye, köy ve diğer kamu şirketlerine ait genel ve özel mülklerde yangın ve benzeri tehlikelere karşı korunması, iyi halde tutulması, değerlendirilmesi ve iyi halde idaresini sağlayacak tedbirlerin uygulanmasını ilgililerden ister. Yine vali il ve ilçe merkezlerinde çevrelerinde kiralı kirasız binalarda vazife gören bütün devlet dairelerinin mahallenin hizmet şartlarına ve hazine menfaatlerine en uygun şekilde bir veya birkaç binada toplanmak üzere gereken tedbirleri aldırır ve uygulanmasını denetler. Yani boş yere fazla yerler kiralamayın, giderleri arttırmayın, devlet hazinesini göz önünde bulundurun. Burada yetimin dahi bir hakkı var deyip ne yapıyor arkadaşlar? Bunları gözeterek emirler, talimatlar veriyor ve denetliyor. Vali Cumhuriyet Bayramı'nda ilde yapılacak resmi törenlerde başkanlık yapar ve tebrikleri kabul eder. Çıkmış sorudur arkadaşlar bu. Aman dikkat. Cumhuriyet Bayramlarında ilde yapılacak resmi törenlere başkanlık yapan ve tebrikleri kabul eden aşağıdakilerden hangisidir diye soru geldi. Bu bilgi kimmiş arkadaşlar? Kimmiş? Valiymiş. Peki bu bilgilerde dikkat edelim arkadaşlar. Özellikle bu bilgilere dikkat edelim. Bayağı uzun ama bunu denetimde bırakacağım. Kaç dakika oldu? Şimdi arkadaşlar şunlara dikkat edelim. Hatta uzamasın ya. Bölünmesini istemiyorum. Burada bırakıyorum. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Çok can alıcı bir yerde bıraktım. Farkındayım. Diğer videoyla bura birleştirecek. Yani 20 dakikanın üstünde bir video olmuş oluyor. Burada bıraktım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoş ol, hoşça kal. Unutma, sen istemesen de hukuk öğretir.